Ya. Maşallah maşallah ya. Helal olsun be. Kepçeyle alıyorlar adamlar.
Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, aynı yere bir daha, bir daha.
Bak bak. Reis ne yaptınız? Ay maşallah, bu ne böyle ya?
Ay yavrum da.
<laughs> Abi ağ mı attınız?
Beyler öyle bana yok yapmayın beyler, bana yapmayın.
Adam yapıyor ya, bu ne ya? Abi kilosu kaç para diyeceğim de olmayacak.
Abi Murat.
He?
Bedava yok ya biliyorsunuz ya. Bedava iş yok abi. Bak burada emek sereyim abi.
Tamam tamam. Abi oradan bir çık abi. Abi bir çık.
Bedava yok abi.
Oy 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 oy, kepçeyle.
Kepçenin etrafına girmeyin. Girmeyin.
Hadi bakalım daldır abi, daldır.
Arkana geçin, arkana geçin beyler.
Bir dakika, bir dakika, al kovayı, al kovayı, al kovayı.
Kepçeyle geliyorlar abi, kepçeyle.
Abi lütfen geri çıkın.
Abi geri çıkın. Yapıyorlar bu sporu.
Yabancı kova sokuyorlar, görmüyor musun?
Ali abi çık oradan.
Yabancı kova sokuyorlar da dolsun yani. Fasulye dolsun de. Kuru fasulye.
Kepçeyle arkadaşlar şuraya. Yerler balık oldu. Of of of. Reis. Başkan helal olsun ya. Yapıyorsunuz bu sporu ha. Ay maşallah. Şu aşağı inelim bir bakalım nasıl yapıyorlar. Şöyle bir bakalım.
Buradan uzaklaşın. Mehmet hepimiz yer olsa parayla alın.
Arkadaşlar bak şu halimizi görüyorsunuz bak yoruldu, yanlış anlamayın. Biz her gün daha halinde yapıyoruz. Ama size bir anlayışlı olmanız lazım ya.
Ha ne oluyor lan?
Anlayışlı olmanız lazım arkadaşlar ya. Kusura bakmayın ya.
Kovayla doldurun, kovayla moruk.
Şuraya bak ya.
Aa, adamları görüyor musun başkan?
Yani burada bir adam eziyet çekiyorsa bunun hakkı verilir abi ya.
Ama yok ya.
Şöyle getirsene içine.
Ahmet biliyorsun bu işi.
Nazo ayağını çek.
Maşallah maşallah. Kovayla mı? Kilosu ne kadar abi? Kilosu ne kadar?
Kovası 50 lira abi.
Kilosu 20.
6-7 kilo geliyor.
Ha kilosu, kovası mı 20 lira?
50 lira.
Ha 50 lira. İyi. Bence bedava.
Murat vergisi, Murat vergisi, Murat vergisi.
Tamam abi hallediyoruz.
Ay maşallah.
Maşallah.
Değil mi? Güzel değil mi başkan?
Darılmayın ben, niye darılıyorum? Burada darılmayacak olmaz ki ya.
Bu neden oluyor biliyor musun? Söyleyeyim ben size arkadaşlar. Lüfer balığı var. Dişli büyük balıklar var arkadaşlar. Büyük balıklar şeye saldırınca, istavrite küçük balığa saldırınca balıklar kıyılıyor. O kıyılama esasında kepçeyle böyle rahat bir şekilde alınabiliyor. Bakın her zaman almıyor. Şimdi birazdan büyük balık tekrardan balığı sıkıştıracak.
Bunun kapağı bunu bir poşet atın lütfen üstüne.
O sıkıştırma esasında kıyıda bir oynak oluyor. O oynağa kepçeyi daldırdığın zaman direkt böyle kova kova balık alabiliyorsunuz. Bak mesela boş çekti şu anda kepçeyi.
Evet.
Evet, bir tane de lüfer aldı. Aa, başka neler olsun.
Ha.
Lüferi kaptı.
Helal olsun valla bak.
Aa.
Görmek istediğimiz hareketler bunlar.
Yapıyorsun bu sporu.
Aynen öyle.
Evet Mehmet abi bayağı bir kova kova doldurmuşsun kepçeyle.
Buyur abi. Evet.
Abimiz gerçekten ben de dayanamadım şimdi, bizim de hanım hamile olduğu için dedim hani hem kaynanaya gidiyoruz hem de abimiz de iş yapıyor. Alak dedik.
Eyvallah.
Arkadaşlar normalde pazarda biliyorsunuz kilosu 50 lira.
Doğru.
Hani taze mi değil mi bilemezsin ama burada geldiğiniz zaman gözünüzün önünde adam size çıkarıyor kepçeyle kovanıza kilo hesabı. Kilosu hesabı isteyenler de alabilir.
Kova işi 50 lira. Kova işi 50 lira.
Kovası 50 lira. Bir kovada kaç kilo çıkıyor abi?
10 kilo civarında.
10 kilo arkadaşlar hesaplayın. Yani 8 liraya mı 9 liraya mı ne geliyor kilosu?
Bedava geliyor.
Buradan numaranı da paylaşır mısın abi?
0530 643 12 26.
12.26 arkadaşlar, ben şimdi kendim aldım. Bu arada almak isteyenler ya Vaniköy'e gelip parka abimizden alabilirler ya da dediğim gibi abinin numarasını arayıp böyle bedavaya istavrit alabilirsiniz arkadaşlar. Abim çok çok teşekkür ederim. Eline yüreğine sağlık. Sabahtan beri adam burada.
Afiyet şeker olsun.
Bak geldi şurada oturuyordu, ben gördüm yorgun yorgun. Bakın şöyle balıkları da gösterelim mi arkadaşlar? Görün.
Çeksin çeksin o resmi çeksin. Ha, çeksin.
Gel gel gel. Gel maşallah.
Bak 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 bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle gördüğünüz gibi şu herhalde şey değil mi? Baya yok yok kova şey baya bir büyük kova.
İstavrit. 50 kilo.
50 kiloluk kova arkadaşlar. Ama bir bu kadar da verdiniz değil mi abi?
Oo, bundan iki misli verdim.
İki misli verdiniz.
Hadi al abi. Abla su tamam. Abi onu kapat, onu veririm ona. Tamam kapat.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam abi.
Teşekkür ederim sana kardeşim. Hadi Allah razı olsun.
Abim elinize sağlık.
Sen de sağ olasın.
Marmara Balık Avcıları.
Ben arkadaşlarım daha önce bir yerden